8 ayında uzun yıllar ortalamasına göre %6 azalma, tarımsal üretim sezonuna göre %21'lik bir azalma gerçekleşti. Daha önce her 10 yılda bir yaşanan kuraklıklar bundan sonra 5-6 yılda bir karşımıza çıkacak. Dünyada da benzer manzaraları fazlasıyla görüyoruz. Kaliforniya, Yunanistan, İtalya ve daha birçok ülkedeki yangınlar, Avrupa ve Çin'deki seller, Sibirya ve Kanada'daki sıcak hava dalgaları gibi olaylar iklim değişikliğinin öncü etkileridir. Kısacası önümüzdeki süreçte bu afetlerle daha sık ve daha çok maruz kalacağız. Bu sebeple tarım, orman, su alanında iklim değişikliğinin etkilerini azaltacak tedbirleri almak, küresel ısınmayı azaltacak üretim yöntemlerine geçmek ve doğal kaynakları verimli kullanmak artık bir tercih değil, bir zorunluluk haline gelmiştir. Türkiye iklim değişikliğine seyirci kalacak bir ülke değildir. Tarımı dönüştürüp, ormanı güçlendirip, suyun verimli kullanımını sağlayarak yeni iklime hazır olacağız. Değerli katılımcılar, ülkemizin de içinde yer aldığı Akdeniz Havzası sıcak hava dalgalarına en fazla maruz kalacak ve kuraklık riski fazla olan bölgelerin başında geliyor. Su stresi çeken ülkeler grubundayız. 112 milyar metreküp teknik ve ekonomik su rezervimiz ile dünyada 41. sıradayız. Kişi başına düşen yıllık 1340 metreküp su miktarımızın artan nüfus, iklim değişikliğinin etkisiyle birlikte 2040 yılında %17 azalışla 1116 metreküpe düşmesi bekleniyor. Suyumuzun 4'te 3'ünü kullanan tarım bu süreçten en fazla etkilenecek sektörlerin başında geliyor. Yapılan araştırmalara göre iklim değişikliği nedeniyle ülkemizde 2050 yılına kadar tarımsal verimlilikte %2 ile 13 arasında bir azalma bekleniyor. Elbette Türkiye tarımıyla, sanayisiyle büyümeye ve gelişmeye devam edecek. Ancak bu büyümeyi kaynakları tüketerek değil, doğru yöneterek sağlamalı, çevreyi koruyan ve sera gazını azaltan üretim yöntemlerini yaygınlaştırmalıyız. Değerli katılımcılar, 2050 yılındaki nüfusun gıda ihtiyacını karşılamak için bugünkünden %60 daha fazla üretmek, bu üretim için de %15 daha fazla su kullanmak zorundayız. Bu ihtiyaca iklim değişikliğinin etkilerini de katarak hem politikalarımızı hem de sahadaki projelerimizi doğru planlamalı ve etkin şekilde uygulamalıyız. 2019 yılında 15 yıl aradan sonra yaptığımız 3. Tarım Orman Şurası'ndaki ana konular içerisinde iklim değişikliği önemli bir başlık olarak yer alıyor. Yine Avrupa Birliği'nin 2019 Kasım ayında ortaya koyduğu Yeşil Mutabakat Stratejisine yönelik eylem planlarımızı oluşturduk ve bu kapsamda çalışmalarımızı başlattık.
Tüm projelerimizde kaynak verimliliği ve çevrenin korunması önceliğimizdir. Bu çalıştay vesilesiyle iklim değişikliğine yönelik yürüttüğümüz bazı çalışmaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Kıymetli konuklar, bakanlık olarak kuraklığın etkilerini en aza indirmek için 81 ilimizde hazırladığımız tarımsal kuraklıkla mücadele stratejisi eylem planını başarıyla uyguluyoruz. Eylem planı kapsamında kuraklık riskine karşı ürünlerin fenolojik gelişimlerini izliyor, sulu ve kuru tarımda süreci planlıyor, kuraklığa karşı alınacak tedbirleri belirliyoruz. Susuz topraklara bereket getirmek amacıyla dünyanın 3. kuraklık test merkezini Konya'da bulunan Bahri Dağdaş Araştırma Enstitümüz bünyesinde hizmete açtık. Bugüne kadar araştırma enstitülerimizde kuraklığa toleranslı 42 buğday ve 19 arpa çeşidi geliştirerek tescilini yaptık. Kuraklığa dayanıklı çeşitlere ait tohumlukları kullanarak üretim yapan çiftçilerimizin desteklenmesine yönelik çalışmalarımız da devam ediyor. Ayrıca kuraklığın etkilerini en aza indirmek için üreticilerimize yönelik birçok destek uygulamasını ihtiyaç durumunda hızlıca devreye alıyoruz. Bu yıl bazı bölgelerimizde yaşanan kuraklık afeti nedeniyle kuru şartlarda hububat ve bakliyat üreticilerimize verim kaybı oranına göre dekara 30 ila 100 lira arasında destek ödeyeceğiz. Tarsim sayesinde çiftçi geleceğe güvenle bakıyor. Tarımsal üretimde kuraklık, don, sıcak, rüzgar, sıcak hava dalgası, aşırı yağış gibi riskleri sigorta kapsamına alarak üretimin garantisi oluyoruz. Bu yıl Tarsim kapsamındaki toplam 1.6 milyar lira hasar tazminatının 800 milyon lirasını ödedik. Hasar tespitlerinin bitmesi akabinde kalan tazminatlar da üreticilerimize ödenecektir. Hasar tazminatları içerisinde kuraklıktan zarar gören 43 ilimizdeki 14.213 üreticiye toplam 214 milyon lira ödeme yaptık. Buradan tüm üreticileri Tarsim'e kayıt yaptırmaya davet ediyorum. Kıymetli misafirler, su, tarımın, gıdanın, ormanın, kısacası yaşamın can damarıdır. Son 19 yılda Cumhuriyet tarihinde yapılanların iki katından fazla olan 600 barajımızı hizmete aldık. Son 3 yılda ise 72'si baraj olmak üzere toplam 1000 tesisi tamamladık. 2021 yılını su ve sulama yatırımlarında hamle yılı olarak ilan ettik. 150 adet yeraltı barajımızın inşaatları süratle devam ediyor. 39'u faaliyete geçti. Bunu yıl sonunda 50'ye çıkarmayı hedefliyoruz. Sulama projelerinde su kaybının azaltan modern kapalı sistemlerin payını %6'lardan %29'a yükselttik. Hedefimiz inşaatı devam eden projeler tamamlandığında bu oranı %90'ların üzerine çıkarmaktır.
Basınçlı sulama sistemlerine yönelik desteklerimizle toplam 1.1 milyon hektar alanda damla ve yağmurlama sulama sisteminin kurulumunu sağladık. Yakıt ve su tasarrufu sağlayan arazi toplaştırma çalışmalarına önem veriyoruz. Bugüne kadar 5 milyon hektar alanda toplaştırma çalışmalarını tamamladık. 3.2 milyon hektar alanda ise çalışmalar devam ediyor. Ayrıca yüzey akışına geçen yağmur sularının biriktirilerek üretimde kullanıldığı yağmur hasadı konusunda Konya ilimizde farkındalığı arttırmak amacıyla 4 yağmur hasadı göletinde hizmete aldık. Su alandaki bu çalışmaların yanında Cumhuriyet tarihinin ilk su şurasını Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğiyle 29 Mart'ta başlattık. Şura kapsamında ilgili tüm paydaşlarla birlikte suyumuzun geleceğini konuşuyor, hedeflerimizi ortaya koyuyor, yol haritamızı da belirliyoruz. Su vatandır diyerek su şurasında A'dan Z'ye tüm konuları masaya yatırdık, yatırıyoruz. Çalışma gruplarımız tüm katılımcıların görüşlerini alarak raporlarını tamamladılar. İnşallah Ekim ayında bu raporlar doğrultusunda şura sonuç belgesi ve eylem planımızı açıklayarak vakit kaybetmeksizin aksiyonlarımıza başlayacağız. Değerli konuklar, iklim değişikliğinin etkilerini azaltmak gayretiyle topraktaki nemi koruyan ve organik madde içeriğini artıran tarım teknikleriyle anıza ekim metotlarının yaygınlaştırılmasını hedefliyoruz. Ülkemizde su kısıtı olan ve yeraltı suları açısından yetersiz havzalarda mısır gibi su tüketimi yüksek olan ürünlerin yerine su tüketimi az ürünlerin ekimine destek sağlıyoruz. Mercimek ve nohut gibi su tüketimi az olan ürünlere ilave %50 fark desteği, fiğ, burçak, yem bezelyesi gibi ürünlere de ilave %50 yem bitkileri desteği vererek suya göre üretim anlayışını yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Son 10 yılda sağladığımız destekler ve eğitim çalışmaları sonucunda iyi tarım üretim alanını 42 kat artışla 2.6 milyon dekara, organik tarım üretimi alanını ise 2,5 kat artışla 3.9 milyon dekara çıkardık. Konya Kapalı Havzası'nda bir farkındalık projesi olarak uyguladığımız Anıza Ekim Projesi kapsamında işlemeli tarıma göre hububat verimde %50 bir artış sağlanmış ve bu proje çiftçilerimize detaylı olarak anlatılmıştır. Yine gübreleme konusunda kimyasal gübre kullanımını azaltmak ve toprağın organik yapısını güçlendirmek amacıyla 2019 yılında katı organik organomineral gübre desteğini ilk kez başlattık. Bunun yanında kimyasal gübrelerin su ve toprakta yarattığı kirliliği önlemek amacıyla 25 nehir havzasında nitrata hassas bölgeleri belirledik. Bu havzalarda doğru gübre kullanımı, arazi ve su yönetimi konusunda bilinçlendirme çalışmalarımız devam ediyor.
Bildiğiniz üzere bölgelerimizdeki farklı topografya yapısına göre tarım topraklarının derinliği, içeriği ve organik madde potansiyeli değişmektedir. Bu kapsamda farklı topografyalarda iklim değişikliğinin olumsuz etkilerine karşı sürdürülebilir toprak ve arazi yönetimini sağlamak amacıyla Anadolu Bozkır Ekosisteminin belirlenmesi projesini başlattık. Proje ile 39 ilimizdeki toplam 32 milyon hektarlık alanı içeren Anadolu Bozkır Ekosistem haritasını oluşturduk. Yine iklim değişikliğine uyum için çiftçilerimize tarımsal alet ve makine dağıtımı ile uygun toprak işleme ve su tasarrufu gibi konularda da eğitimlerimiz devam ediyor. Değerli konuklar, iklim değişikliğiyle mücadelede ormanlar hayati bir rol üstleniyor. En büyük karbon yutağı olan orman ekosistemleri her yıl dünyada 2 milyar tondan fazla karbondioksit emiyor. Bu değer her yıl fosil yakıtlardan salınan karbondioksitin 1/3'ü demektir. IPCC'nin hazırladığı bir diğer raporda küresel ısınmayı 2050'ye kadar 1,5 derece ile sınırlamak için ilave 1 milyar hektar ormana gerek olduğu belirtiliyor. Türkiye son 19 yılda ormancılık alanındaki çalışmalarıyla yeşili koruyan, arttıran bir ülke olarak tüm dünyaya örnek olmuştur. Bu dönemde 5,5 milyar fidanı toprakla buluşturduk. Orman alanımızı 2 milyon hektar arttırarak 22,9 milyon hektara çıkardık. Dünya orman varlığı sıralamasında 2015'te 46. sırada olan ülkemizi 2020 yılında 27. sıraya yükselttik. 2019 yılında başlattığımız ve Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal kampanyası olan Geleceğe Nefes kampanyası ile fidanlarımızı 81 ilimizde tüm milletimizle birlikte toprakla buluşturduk. Yine 11 Kasım'da tüm milletimizle hep birlikte sahada olacağız. Bu aynı zamanda uluslararası bir proje haline de geldi. Geçen yıl 28 ülkeyle beraberdik. Yine bu sene çok sayıda ülkeyle beraber Geleceğe Nefes kampanyamızı icra ediyor olacağız. Bu sene Geleceğe Nefes kampanyamızı tabii ki 11 Kasım bizim için en önemli gün ama Geleceğe Nefes kampanyamız çerçevesinde son dönemde yaşamış olduğumuz orman yangınlarında hepimizi üzmesi sebebiyle 84 milyon vatandaşımızın her birine üçer tane fidan dikmek suretiyle inşallah 252 milyon fidanı yıl bitmeden toprakla buluşturmuş olacağız. Yanan alanların yeniden ağaçlandırılması, mevcut ormanlarımızın genişletilmesi için çalışmalarımız hızla devam ediyor. Yine ilk yağmurların başlamasıyla da kampanyamızda 252 milyonu hep birlikte toprakla buluşturuyor olacağız. İnşallah tüm yaralar sarılmış olacak. Yanan alanlar tekrar ağaçlandırılarak yeşil vatanın bir parçası haline getiriyor olacağız.
Bu vesileyle orman yangınlarında şehit olan tüm personelimizi bir kez daha rahmetle anıyor ve yeşil vatanı korumak için canı pahasına mücadele eden orman kahramanlarımıza minnetlerimi sunuyorum. Yine erozyonla mücadelede yürüttüğümüz yoğun çalışmalar sayesinde 1970'li yıllarda erozyonla taşınan toprak miktarı yıllık 500 milyon ton iken bu miktarı 3,5 kattan daha fazla azaltarak 2020 yılında 140 milyon tona düşürdük. 2023 yılı hedefimiz 130 milyon tona düşmektir. Ayrıca sahip olduğumuz biyolojik çeşitliliğin korunması amacıyla Milli Park sayımızı 45'e, Tabiat Parkı sayımızı ise 257'ye çıkardık. 2002'de 168 olan korunan alan sayımızı da bugün 624'e ulaştırdık. Yaban hayatının doğal yaşam alanlarında korunmasına yönelik de çok sayıda projemiz devam ediyor. İnşallah yeşili ve içindeki hayatı koruyarak iklim değişikliğinin etkilerini azaltmanın yanında milletimizin gözüne ve gönlüne huzur vermeye devam edeceğiz. İklim değişikliğinin etkilerine karşı üretim kaynaklarımızın korunması ve verimli kullanılması amacıyla daha sayamadığım çok sayıda projemiz devam ediyor. Bu süreçte tarıma, suya ve ormana yönelik tüm çalışmalarımızda bizlerin yanında olan, desteğini esirgemeyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sizlerin huzurunda şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli konuklar, iklim değişikliği geleceğimiz için en büyük tehdittir. İnsanoğlu artık geri dönüşü olmayacak bir sınırın kıyısına ulaşmıştır. Tek yapmamız gereken özümüze, doğaya dönmektir. O zaman cevapları daha rahat ve daha hızlı bulabiliriz. Bu çalıştayda bulunan tüm katılımcılardan beklentim, iklim değişikliğinin tarıma, suya, ormana olan etkilerini azaltacak ve bizlere destek olacak cevapları ve fikirleri ortaya koymanızdır. Çalıştaylardan elde ettiğimiz çıktılar bizim için çok değerlidir. İklim değişikliğine yönelik oluşturacağımız eylem planımızın şekillenmesine de büyük katkı sağlayacaktır. Bakanlık olarak iklim değişikliğine yönelik kararlı ve kapsamlı çalışmalarımız artarak devam edecektir. İzmir, Şanlıurfa ve son olarak da Ankara'da düzenleyeceğimiz iklim değişikliği ve tarım çalıştayları bu süreçte bizlere yol göstermesi açısından oldukça önemlidir. Bu vesileyle çalıştaylarımıza katılım ve katkı sağlayan tüm kişi ve kurumlara şimdiden teşekkür ediyor. Ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Bakanım, katkınızdan dolayı çok teşekkürler. Açılışa katıldığınız için de çok teşekkürler. Plaket takdimimiz.
Güze doğru sararmalar başladı, kurumalar başladı. Devam eden senelerde o sararmalar devam ediyor. Ölmekle kalmak arasında fidanlar direniyor. Moralimiz tabiri caizse bozuldu. Allah selamet versin, o zaman işletme müdürü.